Ta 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 tam. Neredeyiz? Ankara'dayız. Hava çok soğuk. Ama biz karda yürümeyi çok seviyoruz. Bak, basamadık yerlere basacağım.
Burada da ben varım.
Bak bazı yerlere çok insanlar basmışlar. Ve buz oluşmuş bak.
Evet.
Erimiş buz olmuş. Ve çok kaygan ana yollar. Bizim tercihimiz buralar. <laughs> Hiç kimse yok. Buralar normalde çok çok kalabalık oluyor. Ama yürüme yerleri bile donduğu için bildiğin buz patenine dönüşmüş.
Soğuktan dolayı
Onun için biz de buralarda yürüyoruz.
daha güvenli.
Aa, düşürüyordum.
<laughs> Tuttum.
Burası Çansera, Çukurambar'da. Şuralarda kafeler var, çay bahçeleri var, oturma yerleri. Genelde üniversiteliler geliyor buraya.
Çankaya Üniversitesi'nin arkasıydı değil mi burası?
Evet. Evet, burası da buz pistimiz. Bekle sen. Tabii düşmezsem iyi. Böyle kaymayı bilenler de böyle gelebilir. Kayabilirler. Sanki bazı yerlere daha çok kar yağmış.
Çünkü
Bak, daha çok gömülüyorum. Şu
rüzgara sürüklediği yerler var. Ondan dolayı bazı yerler daha çok.
iç taraflarda daha azdı bak. Burada bak, şurası az gibi. Bu kar tutuyor mu acaba? Deneyeyim mi?
Dene bakalım.
Oo, çok soğuk. Eldivenimi de takmadım. Tutuyor evet.
Burada da böyle küçücük bir göletimiz var. Burası böyle bir yaz çalışıyor. Ama bazen açmıyorlar bunu. Genellikle yazın. Şu arkada da atlar var. Şimdi sizi oraya götüreceğiz. Ama sanırım onlar artık uyuyor olabilirler. Başka bir gün gündüz gelelim, o zaman çekelim. Evet, şimdi biz arabamıza doğru gidiyoruz. Hava iyice soğudu.
Çansera Parkı'ndan bu kadar.
Görüşürüz. Ne yapacaksın?
Yine aynı şey.
Korkutma beni.
Yok yok.
Geçiyoruz bak. Oh, atmış arabaya kızları.
Oh.
Amcaya bak amcaya. Geçen marketteki abi gibi.
Hmm.
Kel adam.
<laughs>
Camların da çok kirli bu arada. Kaydırıyorsun, kaydırıyorsun bak.
Çok çok yapma.
Evet, az önce yaptın, çok kötüydü. Ya! Başka zaman yapıyor musun sen bunu?
Yok.
Ne oldu arabaya? <laughs> Ne oldu?
Viteste kaldı. Motor durdu. Bir kere şeyde yapmıştım. Optimum'un otoparkında kar yağmıştı böyle gece.
Dağ arabası mı sandın sen? Bak o ileride de tümsek var. Hep onu unutuyorsun, hızlı gidiyorsun bak.
Aynen.
Dikkat et onu.
Yavaş yavaş gidelim.
Evet, dönüş yolundayız. Beni eve bırakacak.